Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. TYT, MSÜ ve KPSS Türkçe dil bilgisi konuları anlatmaya devam ediyoruz. Bundan önceki videolarımda hatırlarsanız isimler ve isim tanımlamalarını ve sıfatları anlatmıştım sözcük türleri maddesinde. Sözcük türlerine devam ediyoruz. Bugün zamir anlatacağım sizlere. Zamir dendiği zaman aklımıza ne gelecek? Aslında şöyle isme atıf yaparak değerlendirmek lazım. İsimler neydi? Varlıkları karşılayan, onları ifade etmeye yarayan kelimelerdi. Zamir de aslında isimle alakalı bir madde. Nedir o? Kendisi isim değildir ama isimlerin yerini tutan ve onların yerine kullanılan sözcüklerdir diye bilinir. Mesela ben kalemi ver dediğim zaman kalem kelimesi nedir? Bir zamirdir ama kalemi kastederek onu ver dediğimde o kelimesi ne oluyor? İsim değildir ama ismin yerini tutan kelimelerdir. Peki burada zamirlerle alakalı birkaç genel hatırlatmamız olacak. Zamirler isim çekim eki alırmış ve isim tamlaması kurabilir. Yani zaten burada ismin yerini tutabildiğine göre isim çekim eki alması veya isim tamlaması kurması nedir? Doğaldır arkadaşlar. Yine zamirler yapım eki almaz. Bu ilginç bir özellik. Bütün sözcük türleri yapım eki alırken zamirler nedir? Yapım eki almaz. Alırsa da türü değiştirmiş. Burada iki tane önemli örnek verdim. Burada geçen bencil kelimesinin kökü normalde bendir. Kişi zamiridir bu ama bencil dendiği zaman artık bu kelime zamir olmaktan ne yapıyor? Çıkıyor. Yine kimlik sözcüğünün kökü kimdir? Soru zamiri diye biz bunu anlatıyoruz sizlere. Ama artık kimlik kelimesi nedir? Bir zamir değil, bir varlığın adı olmuş. Yani türü artık isimleşmiştir. Tanıma dönersek zamirler ismin yerini tutan, ismin yerine kullanılan sözcük veya eklerdir diye geçtiğine göre biz de zamirleri zaten ne yapacağız? Gruplandıracağız. Yani sözcük biçiminde zamirlerimiz var. Sözcük biçiminde zamir dendiği zaman mesela kişi zamirimiz var, işaret zamirimiz var. Bunun dışında belgisiz zamirimiz var. Yine dönüşlülük diye tabir ettiğimiz bir zamir türümüz var. Ve bir de en son nedir? Burada bahsetmediğim soru zamiri var. Yani 5 tane sözcük biçiminde ne var? Zamirimiz var. Bunları sizlere anlatacağım. Ek biçiminde zamir dendiği zaman ise arkadaşlar iki tane maddemiz vardır. Bunlardan bir tanesi ilgi zamiri.
Bir diğeri ise arkadaşlar nedir? İyelik zamiri. Yani bu maddeleri o zaman hiç vakit kaybetmeden işlemeye başlayalım. İlk maddemiz sözcük biçiminde zamirler maddesinde gördüğünüz gibi neymiş? Kişi yani şahıs zamirleri. Burada şu mantığı gütmenizi tavsiye ederim. Kişi zamiri ya da şahıs zamiri dendiği zaman aslında bunlar nedir? İnsan isimlerinin yerini tutar. Yani ne demek bu? Şimdi ben bir yerde ben geldim dediğimde herhalde adımı kastederek Osman geldim diyemem yani. Ben diyerek kendimi kastetmiş oluyorum. Ya da karşımda arkadaşım Ali olsun. Ali gel demiyorum da sen gel diyorum. Yani kişi zamiri dendiği zaman o zaman aklımızda ne olacak? İnsan isimlerinin yerini tutan sözcükler olacak. Bir defa unutmayın, sorularda kişi zamiri sorulduğunda aklımıza 6 kelime gelecek. Yani direkt şıklarda 6 kelimeden birisini ne yapmanız lazım? Arayıp bulmanız gerekiyor. Peki bunlar nelerdir? Ben, sen, o ve biz, siz, onlar olmak üzere 6 tane neyimiz var? Kişi zamirimiz var. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Her zaman muhatabımız bu 6 kelime olacak. Bu 6 kelimeyle alakalı birkaç hatırlatmam olacak sizlere. Burada geçen ben kelimesi yönelme eki alırken, yönelme hal eki alırken ne olur? Bene değil de bana olur. Yine aynı şekilde sen kelimesi sene değil de ne olur? Sana olur. Ki ses bilgisi konusunda anlatmıştım. Hatırlarsanız arkadaşlar. Bu Türkçe'de sadece iki kelimede görülen, yani burada geçen yalnız iki kelimede görülen bir ses olayı ünlü değişmesi ya da ünlü kalınlaşması diye size ne yapmıştık? Bu maddeleri vermiştik. Yine bu altı zamirimizle alakalı şöyle bir not düşmenizi istiyorum. Söz konusu zamirlerden şu dördü, yani ben, biz ile sen, siz sözcükleri nedir? Daima, daima kişi zamiridir. Burası önemli arkadaşlar. Ama o ve onlar sözcükleri zaten hemen şurada belirttim arkadaşlar. O ve onlar sözcüklerine cümleyi okumadan zamir deme dedim arkadaşlar. Yani unutmayın, o ve onlar kelimesi kişi zamiri olabilir ama cümleyi kontrol etmek zorundayım. Peki nedir? Yani ettiğimiz zaman ne çıkar karşımıza? Bakın dikkat. O beni telefonla aradı derken o kelimesi şayet yerine bir insan ismi gelebiliyorsa, burada olduğu gibi mesela Ali beni telefonla aradı diyebiliyorsam buradaki o kelimesi ne oluyor? Kişi zamiri oldu. O dışarıda neden havlıyor dediğimde Bakın burada o kelimesi bir ismin yerini tutuyor ama dışarıda havlayan bir insan değil, bir hayvandır. İsmin yerini tutuyor ama insan değil, insan ismi değil. Köpeğin yerini tutuyor. Bu bir kişi zamiri değil, birazdan anlatacağımız maddelerden nedir? İşaret zamiri olabilir. Bakın dikkat, burası bizim için önemli. Yine üçüncü örneğe geldiğimizde o köpek dışarıda neden havlıyor demişiz. Bakın o kelimesi ismin yerini tutmak yerine zaten yanında bir isim var. Bakın o köpek, yani hangi köpek sorusuna cevap verdi. İsimleri niteleyen ya da belirten kelimeler ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Bu işaret anlamlı sözcüğümüz bu sefer bir zamir değil de ne oluyor? İşaret sıfatı oluyor. Zaten sıfat konumu dinleyen arkadaşlarım hatırlayacaklardır. İşaret sıfatını anlatırken işaret zamirle karıştırmayın diye not düşmüştüm. Bakın burada gördüğünüz gibi o kelimesi kişi zamiri oldu. Burada olduğu gibi işaret zamiri oldu. İşaret sıfatı oldu. Yani 3 farklı görevde ne yapıldı? Ne yapılabiliyormuş? Kullanılabiliyormuş. Yine onlar bayramda bizi ziyarete geldi. Onlar kelimesi Aliler, Veliler anlamında, yani bir insan isminin yerini tuttuğuna göre ne olacak bu? Yine kişi zamiri sayılacak ama onları dolaba koy dediğimde onlar kelimesini, yani bir insanı dolaba koyacak halim olmadığına göre bu da ismin yerini tutuyor ama insan değil başka varlıkların yerini tutuyor. Bu da ne sayılacak? İşaret zamiri sayılacak. Gördüğünüz gibi kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar, ama o ve onlar kelimesini cümleyi okuyup kontrol etmeden atlamayın. Çünkü hata yaparsınız. Evet, önemli hatırlatmaları yaptım. Çeldiricileri verdim. Bunun dışında başka bilgiye gerek yok. Hemen ikinci sözcük biçimde zamire geldik. Gördüğünüz gibi ne yazıyor burada? Dönüştürük zamiri. Dönüştürük zamiri ifadesiyle karşılaştığınızda kesinlikle ama kesinlikle sadece ama sadece bir kelimemiz var. Onu hemen metinden bulun veya şıklarda bulun. Nedir o? Dönüştürük zamiri dendiği zaman aklıma kendi kelimesi gelecek. Bunun dışında ikinci bir dönüştürük zamiri yok. Unutma. Çok çok önemli ama kolay bir şey gördüğünüz gibi değil mi? Bu zamirle alakalı benim 3 tane notum var. 3 tane bilmeniz gereken şey var. Bunlardan birisi, bu zamir bazen kişi zamirlerini yerini tutabilirmiş. Peki nedir yani hocam, ne işe yarar bu derseniz, zaman zaman testlerde şununla karşılaşıyorum.
Aşağıdakilerin hangisinde kişi zamiri yoktur diyor. 4 şıkkın üçünde ben, sen, o, biz, siz onlardan birisini buluyorsunuz. Ama kalan iki şıkta kesinlikle bu 6 kelimeden birisi yok. İşte imdadımıza ne yetişecek? Kendi sözcüğü yetişecek. Yani zaman zaman kişi zamirinin yerini tutabilir. Peki nasıl oluyor hocam bu? Şöyle, ben geldim yerine bazen ne diyorum? Kendim geldim. Veya mesela sen gel yerine kendin gel diyoruz. Yani gerçekten de kendi sözcüğü neymiş? Kişi zamirlerinin yerini tutabiliyormuş. İkinci özellik bence buraya şöyle yıldız atıyorum. Testlerde çok çok önemli, en çok kullanılan bilgidir bu. Nedir? Bu zamir diğer kişi zamirleriyle veya bir isimle özne olursa o özne pekiştirmeli özne olur. Yani şöyle, bakın bu soruyu ben kendim çözdüm demişim. Çözdüm nedir? Yüklem. Aslında çözen kim olduğunu ben şahıs ekinden anlıyorum. Yani benim olduğum belli. Ama çözen kim diye sorduğumda ben demişim. Özne var burada. Değil mi arkadaşlar? Ama yetmemiş, ben kendim çözdüm demişim. Yani burada bir özne varken dönüşlük zamiri de özneyle birlikte tekrar ikisi birlikte özne oluyorsa bu özne nasıl özne oluyormuş? Pekiştirmeli özne oluyor. Yani bu özellikle testlerde şöyle gelir. Bazı zamirler öznenin anlamını pekiştirebilir. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek vardır derler. Yani burada olduğu gibi önce var olan bir özne olacak. Kendisi de onunla birlikte özne olacak. Bu özne pekiştirmeli özne olur. Ha, şu soru hemen aklına gelebilir bazı arkadaşların. Hocam bu bir anlatım bozukluğu olur mu? Hemen not düşüyorum. Anlatım bozukluğu değildir. Yukarıda ben bir kural söylemişim. Nedir o kural? Ya bu zamir özneyi pekiştirebilirmiş. Böyle bir görevi var. Bundan dolayı buna gereksiz sözcük diyemiyoruz. Bu tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Peki üçüncü bilgimiz ara ara karşımıza çıktığında bazen şaşırabiliyoruz. Yukarıdaki açıklamaya benzeyen bir mevzumuz var burada. Dönüşlük zamiri bu sefer ne yaparmış? İyelik anlamını pekiştirebilir. İyelik ne demekti? Sözcük yapısını anlattım arkadaşlar. Aitlik anlamına gelen aitlik ekleri diye biz bunu vermiştik. Peki ne yapıyormuş dönüşlük zamiri? İyelik anlamını pekiştirebilirmiş. Örneğimize bakalım. Şimdi köyüme dönüyorum derken köyüm, zaten bu köyün benim olduğunu, yani kendime ait bir köy olduğunu anlıyorum. Ama bizzat kendi köyüm, kendi köyüm diyerek buradaki iyelik anlamını ne yapıyorum? Pekiştiriyorum. Yani o zaman bir toparlayalım. Dönüşlük zamiri dendiği zaman aklımıza ne gelecek? Kendi sözcüğü gelecek bir. Bu bazen kişi zamirlerinin yerini tutabilirmiş. İki. Özellikle önemli olan öznenin anlamını pekiştirebilirmiş. 3. Bazen aitlik anlamını pekiştirebilirmiş. 4. Ayrı ayrı bu konuları biliyorsanız testlerde kesinlikle soru kaçırmayacaksınız.
Peki geldik C maddemize. İşaret ya da gösterme zamirleri demişiz. Varlıkların yerini işaret ederek veya işaret yoluyla tutar demişim. Burada belli başlı işaret anlamlı kelimelerimiz var. İşte bunlar, şunlar, onlar, bu, şu, o, oraya, buraya, şuraya gibi. Örneğimize bakalım. Bunlar beni dövecekmiş örneğine dikkat. Burada bazı arkadaşlarımızın aklına şu gelmiş olabilir. Hocam beni dövecek olan kim? Bunlar. Bunlar insan değil mi? Yani bu kelime kişi zamiri olamaz mı sorusu akla gelebilir. Ama neydi kişi zamirlerimiz? Hatırlarsanız ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir de bunun yerini tutabilecek kendi sözcüğü var. Biraz önce bahsetmiştik. Bunun dışında kesinlikle ama kesinlikle kişi zamiri yoktur. Burada evet insanların yerini tutuyor ama işaret ederek tuttuğu için yine ne sayıyorum ben burayı? İşaret zamiri sayıyorum. Bu önemliydi. Uyarımıza dikkat. Sıfatta yaptığım uyarıyı tersinden bir daha yapıyorum. İşaret zamirini işaret sıfatıyla karıştırma. Yani burada şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. İşaret anlamlı kelimenin altını çizelim. Çizdik. Burada çizdik. Birincisinde düğünde şunu giy derken şunu dediğimde bir elbise vesaire aklıma geldi. İsmin yerini tuttu. Burası ne oluyor? İşaret zamiri oldu. Ancak ikincisinde düğünde şu elbiseyi giy derken zaten elimde isim var, bir varlık var. Şu elbise yani hangi elbise sorusuna cevap verdi. Bu işaret sıfatı oluyor arkadaşlar. Hemen not düşelim. Ve bu bizim için önemli bir mevzuydu. İşaret anlamlı kelimeleri gördüğümde sağ tarafı kontrol edeceğim. Yani bir ismi etkilerse sıfat ama ismi yerini tutarsa gördüğünüz gibi ne oluyormuş? Zamir sayılıyor. Peki hemen geçiyorum. Diğer bir maddemize. Belgisiz zamir demişiz. Belgisiz zamir dendiği zaman aklımıza ne gelecekti? Belirsizlik gelecek. Nitekim tanıma baktığımızda hangi adın yeni tuttuğu, bakın hangi adın yeni tuttuğu belli olmayan zamirlerdir. Bu ifade zaman zaman testlerde soru kökünde direkt geçer. Yani hangisinde hangi adın yeni tuttuğu belli olmayan bir zamir kullanılmıştır diye direkt karşımıza çıkabilir. Peki burada bazı karşımıza çıkabilecek kelimeleri gruplandırdım ama şurada size önemli bir pratik yol kazandırmak istiyorum. Bir cümle içerisinde sorularda şu herkes, hepsi, kimse, biri ve şey sözcüklerimiz var ya, bu 5 kelime nerede görürseniz görün. Yani sağına soluna bakmanıza falan gerek yok. Ya işte acaba başka türden olabilir mi demenize gerek yok. Bu kelimeleri nerede görürsen gör neymiş? Belgisiz zamir sayacaksın. Bu önemliydi. Ama bunun dışında bakın bazısı, kimisi, birkaçı, pek çoğu, her biri, başkaları gibi cümleyi okumadan belgisiz zamir deme demişim. Zaten dersek ne olur birazdan anlatacağız. Peki bir mantığını kavramak adına bir cümle vermişim. Herkes Ali'yi soruyor ama kimse onun yerini bilmiyor demişim. Burada geçen herkes kelimesi bakın İsmi yerini tutuyor ama kimdir bunlar, kaç kişidir belli değil. Yine ama kimse onun yerini bilmiyor derken kimse bilmiyor demişim. Bunlar kimdir, kaç kişidir bilmiyorum. Belgisiz zamir oldu. Peki uyarımıza dikkat. Belgisiz sıfatlarla karıştırma demişim. Zaten belgisiz sıfatı anlatırken de zamirle karıştırma demiştim. Bir önceki maddemizde işaret zamirinde olduğu gibi aynı taktiği uygulayacaksınız. Sınıfta bazıları seni sordu. Bazıları belgisiz bir kelime, çizdim altını. Sınıfta bazı öğrenciler kavga etti demişim. Bakın belgisiz anlamlı kelime ismin yerini tuttuğu için burada ne oluyor? Belgisiz zamir oldu. Ancak ikincisinde bazı öğrenciler dedim. Burada ismin yerini tutmak yerine bir ismi belirttim. O zaman ne oluyor burası? Belgisiz sıfat oluyor. Bakın çok önemli burası. Testlerde zaten bunları ikide bir bizden isterler. Şöyle bir soru sorsam. Birkaçı soruyu çözemedi desem birkaçı zamirdir. Ama birkaç öğrenci, birkaç kişi soruyu çözemedi dersem bu ne oluyor? İsmin yerini tutmak yerine bir ismi belirttiği için sıfat sayılıyor. O zaman unutma, belgisiz sıfat, belgisiz zamir karışmasın. Peki arkadaşlar şurada bir düzeltme yapalım. 5 tane maddemiz var. Yani D yazmışım buraya ama E olacak buradaki maddemiz. Çok önemli değil bu. Soru zamiri maddemize geldik. Sıfatlarda da bir şey söylemiştim, hatırlayın. Bu soru sözcüklerine ciddi sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Hangisinde soru zamirle sağlanmış, sıfatla sağlanmış, zarfla sağlanmış gibi. Soru sıfatında bir taktik vermiştim. Soru sözcüğü artı isim varsa soru sıfatıydı. Ama soru zamirinde ise ben şu taktiği kullanıyorum. Soru zamirine verilen cevap isim veya zamir türünden oluyorsa, yani ismin yerini tutuyorsa o kelime ne olacak? Soru zamiri sayılacak. İsterseniz uygulayalım. Bu soruları kim hazırlamış? Kim hazırlamış? Ali hazırlamış. O hazırlamış. Bakın isim ve zamir ikisinden biri olabilse zaten yeterli. O zaman buradaki kim sözcüğü nedir? Soru zamiri oldu. İkinci örneğe gelelim. Siz seneye nereye taşınacaksınız? Bakın nereye taşınacağız? Oraya derseniz işaret zamiri. Mesela İstanbul'a derseniz bu da ne oluyor? İsim oluyor. O zaman ismin yerini tuttuğunu anlıyoruz. Elimizdeki kelime ne oldu? Soru zamiri oldu. Size hangisi gönderildi? Bakın hangisi soru sözcüğümüz? O gönderildi derseniz, yine işte mektup gönderildi falan derseniz cevabı gördüğünüz gibi zamir veya isim olabildiğine göre o zaman ne var diyoruz yine? Soru zamiri var diyoruz. Diğer örneğe dikkat. Hangi dağda kurt öldü? Bakın dikkat. Hangi sözcüğü? Hangi dağ?
Oldu. Bakın ismi soru sözcüğü artı isim varsa bu kelime artık soru zamiri değil de ne oluyor? Soru sıfatı oluyor. Bakın önemli. Yani biraz önceki işaret zamirinde ve belgisiz zamirde o sıfatla karıştırmayın mantığı yine çıktı karşımıza. Soru sözcüğü bir ismi etkilediği için sıfat oldu. Yine sıfatta vermiştim ne kelimesini. Zamirde yine veriyorum. Bir sonraki konumda zarfta aynı örnekleri yine vereceğim arkadaşlar. Çok önemli. Ne kelimesi zamir olabiliyor. Başka türden sıfat mesela olabiliyor. Zarf olabiliyor. Birinci örneğe bakalım. Size ne getirdi derken bize mesela çiçek getirdi. Bize onu bunu şunu getirdi dersek buradaki ne sözcüğü ismin yeni tuttuğuna göre ne oluyor? Arkadaşlar ne kelimesi soru zamiri oldu. Yani burada tereddütümüz yok. Ama ikinci örneğe geldiğimizde bakın dikkat. Ne kelimesi yanındaki işi etkiliyor. Yani ne iş, o iş, bu iş, şu iş. Yani bu soru sözcüğü artı isim olduğuna göre ne diyorum buradaki ne kelimesini arkadaşlar? Soru sıfatı diyorum. Yine ne ağlayıp duruyorsun derken ne kelimesini gördüğünüz yere bu kelimeyi kaldırıp neden, niçin, niye getirebiliyorsanız bu kelimede artık ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Soru, zarfı ya da diğer bir ifadeyle belirteç oluyor. Yani ne kelimesine dikkat. Testlerde en çok kullanılan kelimelerden bir tanesidir. Ne ismi yeni tutarsa, cevabı isim veya zamir olursa soru zamiri, ne iş, ne gün, ne hal gibi ismi etkilerse soru sıfatı, ne konuşuyorsun yani neden, niçin, niye konuşuyorsun gibi sebep sorarsa ne sayılacakmış? Soru belirteci sayılacak gördüğünüz gibi. Son bir örneğimiz var. Burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Burada geçen kime güvenebileceğimizi söyledi mi? Bu cümlede şöyle bir soru olsa bu cümle için. Soru zamiri var mı deseler bize hemen kontrol edelim. Kime güvenebilmek? Kime yani ona, buna, şuna, Ali'ye, Veli'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya. Elimizde ne var şu anda? Bir soru zamiri var değil mi? Peki bu cümlede ben cevabı nereye veriyorum? Kime güvenebileceğimizi söyledi mi? Cevap kime güvenebileceğimizi söyledi veya söylemedi. Evet veya hayır. Yani burada her ne kadar soru zamiri olsa da cümlede cevabı ben nereye veriyorum? Mi'ye veriyorum. Yani bu cümlede diyoruz. Bakın dikkat. Bu cümlede soru zamiri var. Bakın kime kelimesinin altını çizersin. Evet zamir var. Ona itirazımız yok ama cümlede soru anlamı soru diyoruz. Mi ile yani edatla sağlanmış. Bunu unutma arkadaşım. Çok önemli. Bana diyecek hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Sadece kime kelimesini görüp cümleyi yarıda bırakırsanız Zamirle sağlanmış deyip işaretlerseniz tuzağa düşersiniz. Çünkü en sonunda mi ne yapıyor? İşi bozuyor. Peki arkadaşlar geçiyorum son iki maddemize. Artık sözcük biçiminde zamirleri bitirdik. Ne kalmış elimizde? Ek biçiminde zamirler. Ek biçiminde zamirlerde özellikle ilgi adılı testlerde çok sorulur. Hatta ÖSYM sorularında zaman zaman geçmiş yıllarda ne oldu? Bir şekilde kullanıldı diyebiliriz. Peki neymiş ilgi zamiri? Belirtili isim tamlamasında tamlanan adın yerini tutan ki ekine denir demişiz. Ve bitişik yazılır. Bu da yazım kurallarında zaten yine videolarında vardır. Bahsettiğim bir mevzuydu. Peki bu belirtili isim tamlaması neydi? Şuradan başlayalım isterseniz ortasında. Onun evi derken belirtili isim tamlaması oluyor. Hem tamlayanı hem tamlayanı ek almış. Burada onun evi derken ona ait ev anlamı vardır. Yine senin evin sana ait ev, benim evim bana ait ev, bizim evimiz bize ait, sizin eviniz size ait ve onların evleri onlara ait. Peki hocam yani nereye varacağız diyebilirsiniz. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Belirtili isim tamlamasında birinci kelimeler neydi? Ne sayılırdı? Tamlayan sayılırdı. İkinci kelimeler ne sayılır? Tamlanan sayılır değil mi arkadaşlar? İşte bu tamlamaları hatırlattıktan sonra neymiş mevzumuz? İsim tamlamasında tamlanan adın ki ikinci kelimeler tamlanan olduğuna göre şimdi bunları şöyle okunacak şekilde sildim, karaladım ve bunlar yerine ne kullanacakmışız? Ki kullanacağız. Ya benimki, benim evim yerine benimki, senin evin yerine seninki, onun evi yerine onunki, bizim evimiz bizimki, sizin eviniz sizinki ve onların evleri onlarınki şeklinde. Bakın ne oldu? Ki'ler ismin yerini tutmuş oldu. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Sıfat konumunda sıfat türeten ki'miz vardı. Pratik yol vermiştim. Hatırlayın D artı ki ya da zaman artı ki diye. Size ikinci bir pratik yol veriyorum. Pratik yol eğer ilgi zamiri sorulursa şıklarda gözünüz fıldır fıldır im artı ki ya da in artı ki arasını arkadaşlar. Yani tamlayan eki olan im'den sonra ki veya in'den sonra ki arıyorsunuz. Peki hemen uygulayalım. Size hangisi de ilgi zamiri vardır dediler. Bu cümleyi A şıkkına koyduklarını varsayalım şimdi. Antalya'nın denizi, imki inki arayacağım ya. Antalya'nın denizi İzmir'inkinden daha temizdir. Bakın inki gördünüz mü? Gördünüz değil mi? İzmir'inki, İzmir'in denizi. Bakın ikinci kelime düşmüş. Onun yerini tutan ne var? Bir ki var. Evet, pratik yolumuzu unutma. İmki, inki ilgi zamiri olacak.
Bazen 3 saniyede soruyu çözer geçersin. Bakın çok önemli bir bilgi bu aklınızda olsun. Peki son maddemize geldik. İyelik adılı demişiz. İyelik adılı aslında sözcük yapısında anlattığım hani iyelik ekleri vardı ya, aynısı. Yani nedir o? Eklendiği ismin kime, neye ve kaçıncı şahsa ait olduğunu gösteren eklerdir demişim. Gerçekten de bakın şurada defterim desem kimin bu defter? Benim olduğunu anlıyorum. Defterin desem senin olduğunu anladım. Defteri desem onun olduğunu anladım. Defterimiz bizim olduğunu anladım. Defteriniz sizin olduğunu anladım. Ve defterleri onların olduğunu anladım, değil mi? Yani iyelik eklerinde verdiğim şeyin aynısı. O videomu izleyen arkadaşlarımız mutlaka hatırlayacaklardır. Bir de şöyle cümle içinde örnek vereyim isterseniz. Mesela şöyle diyorum. Kalemimi kardeşiniz sınıfımıza bırakmış. Hemen bakın okurken anlayabiliriz. Kalemimi derken kalemim bakın benim kalemim oldu. Kardeşiniz yani sizin kardeşiniz oldu. Sınıfımız yani bizim sınıfımız oldu, değil mi? Yani iyelik ekini bulmak çok da zor değilmiş. Burada bir şey sorup videomu tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bize bir metin verseler. Bu metinde, yukarıdaki metinde kaç tane zamir vardır deseler. Burada ek biçimde zamire sayılacak mı? Bakın birçok arkadaşımız, bu konuya hakim olan arkadaşlarımız burada tereddüt yaşıyor. Size ben bir not düşeceğim. Bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Adı verilerek özel olarak diyelim, adı verilerek ya da özel olarak bizden istenmediği müddetçe ek biçiminde zamirle ilgilenme. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Hangisinde ek biçimde zamir vardır? Hangisinde ilgi zamiri vardır? Veya iyelik zamiri vardır gibi bizden istemiyorlarsa bir metin verdiklerinde kaç tane zamir vardır diye sorduklarında biz sözcük biçimde zamirlere bakacağız sadece. Neydi onlar? Kişi zamiri, işaret, belgisiz, dönüşlülük ve soru zamirleri. Yani kelime biçiminde olan zamirlerle ilgileneceğiz. Yani Ek biçimli zamirleri görmezden geleceğiz. Ama dediğim gibi ilgi zamiri, iyilik zamiri diye özel isterse bu sefer dönersiniz ve detaylı bir şekilde bunlarla ilgilenirsiniz, bakarsınız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Artık bu videodan sonra bu konuyla alakalı soru çözmeyi unutmayın. En az ortalama 100 civarında soru çözmelisiniz. Bu konu anlaşılmış mı, anlaşılmamış mı? Tabii daha pişirmek için şöyle bir 250-300 civarında soru çözerek pratiğimizi arttırıp hızımızı artırabiliriz diyorum. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Bundan sonraki TYT, MSÜ, KPSS konumuz ne olacak? Zarf olacak arkadaşlar. O videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.